Dünya üzerinde milyonlarca kişi aç uyuyor. Kıtlık, susuzluk, bulaşıcı hastalıklar sonucu da hayatını kaybediyor. Şimdi sizi öyle bir yere götüreceğiz. Bir lokma ekmek için küçücük çocukların nasıl mücadele ettiklerini göstereceğiz. Bahsettiğimiz yer Afrika'nın en yoksul ülkelerinden Etiyopya. CNNTURK muhabiri Fulya Öztürk ve kameraman Halil Kahraman Etiyopya'ya gitti. Bir lokma ekmeğin o insanlar için ne kadar önemli olduğunu ve Türkiye'den gelen yardımları görüntüledi.
Kafanızı nereye çevirseniz sefaleti görebiliyorsunuz, hem de çok kolay. Derme çatma bir yerde. Bir lokma ekmek için birbirlerini ezdiler. Çünkü açlar, susuzlar. Küçücük bedenleriyle tek istedikleri karınlarını doyurabilmek. Onlar gece aç uyuyan çocuklar. Onlar Afrika kıtasındaki Etiyopya'nın çocukları. Bu insanların sesini duyurabilmek için İstanbul'dan yola çıktık. Oraya ulaştığımızda gördüğümüz gerçek içler acısıydı. Suyun, elektriğin olmadığı köylere varıyoruz. Şimdi Etiyopya'nın özellikle kırsalında, köylerinde yaşamsa çok çok daha yürek dağlayıcı. Şu an biz bir köy evine gireceğiz. Burada bir karı kocanın yaşadığı tek göz oda bir yere gireceğiz şimdi. İçeriye ilk girdiğimiz zaman ağır bir koku. Sadece bir yatak, çok çok ağır bir koku var. Ve bir başka ailenin kaldığı yer. Çok ilkel bir yaşam var burada. Bakın burada kadınlar bir şeyler yapıyor. Hemen yine gelen yardımlar doğrultusunda etler asılmış buraya.
Binlerce çocuk, ağır koku, sefalet. İHH İnsani Yardım Vakfı Afrika'daki bu insanları unutmadı. Etiyopya'nın yardıma muhtaç aileleri için bayramda onlarca kurban kesti. O etler tek tek dağıtıldı. Çocuklara yeni kıyafetler verildi.
Önceliğimiz kendimizden ziyade başkaları olmalı ve ihtiyaç sahibi insanlar olmalı öncelikle. Yeryüzüne iyiliği yaymalıyız.
Bölgede 4 milyon yetim var. İHH İnsani Yardım Vakfı yetim kız çocukları için bu bayramda Etiyopya'nın Kofele bölgesinde İHH Yalova adını verdikleri kız yurdunu da açtı.
Onların ayaklarının üzerinde durabilecek seviyeye geleceklerine umutlarımız var. İnşallah bunu başaracağımıza inanıyorum. Bundan sonra da destekleyerek, takip ederek öğrencilerimizi, yetim kızlarımızı inşallah hayata hazırlamaya çalışıyoruz.
Türkiye Afrika'daki çaresizliğe sessiz kalmıyor ancak daha çok destek olmak gerekiyor. Afrika'dan ayrılırken Etiyopyalı çocukların o gözleri hafızalarımıza kazınıyor. Ve kimsenin kimseye muhtaç kalmadığı bir dünya umuduyla ayrılıyoruz. İstanbul'a doğru yola çıkıyoruz.
21. yüzyılda yaşıyoruz. Teknoloji almış başını gitmiş. İnsanlar daha lüks, daha iyi nasıl yaşarız? Bunun peşine düşmüşken işte izledik. Afrika'da insanlar sefaletten, açlıktan ölüyor. Belki de burada insanlık ölüyor desek yanlış olmaz. Görüntülerde Fulya Öztürk'ü, Halil Kahraman'ı da gördük. Fulya yanımda, daha detaylı konuşacağız. Kameralara yansıyanlara baktık. Arka planda ne vardı? Daha fazlası şimdi Fulya'da. Fulya, bu sabah döndün değil mi?
Evet, bu sabah.
İstersen bir gidişinle başlayalım. O yolculuk nasıldı? Nelere şahit oldun? Ne kadar süren bir yolculuktu? Sonra oraya gelelim.
Semiha, biz Arife gününden bir gün evvel uçtuk Addis Ababa'ya.
Hı hı.
Afrika'da Etiyopya'nın başkenti Addis Ababa'ya indik. 6 saatlik bir yolculukla, uçak yolculuğuyla.
Uçak yolculuğu. Aha.
6 saatin ardından 10 saatlik bir karayoluyla köylere gittik.
Yol nasıldı?
Yol çok kötüydü. Yolda ışık yoktu, derin çukurlar vardı. Korkunç bir yoldu ve iki tane de otobüsün devrildiğini gördük o yolda.
Öyle bildiğimiz bir asfalt yol değil tabii bu.
Hayır, asla, asla, asla. Işık yok. Bir de tüm araçlar uzunlarını yaktığı için karşıdan gelen araçlar da uzunlarını yakınca yani bir kaza geçirme ihtimalimiz çok yüksekti. Neyse ki kazasız belasız, amacımız köylere ulaşmaktı. Etiyopya'nın köylerine, en kırsal, en ücra yerlere gitmekti. Orada çünkü elektrik yok, su yok, derme çatma bir yerde çadırda yaşıyorlar.
Peki su yok dedin. İçme suyu nasıl içilir? Ne yapıyorlar?
Orada bir dere gibi çok pis suyu, o kadar pis ki dereden içiyorlar.
Yani bu içme suları.
Hastalık var, bu içme suyu. Bazı yerlerde o kadar kıymetli vakıflar var ki yani onlara ne kadar şükretsek az. O kadar kıymetli dernekler, vakıflar su kuyuları açmışlar oraya ama yetersiz. Milyonlarca insan var. Etiyopya'nın nüfusu 105 milyon. 23 milyondan fazla kişi yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Su kuyuları açıyor dernekler, vakıflar. İHH orada, Sadaka Taşı, Kızılay, TİKA pek çok vakıf var. Umuda Koşanlar Derneği, pek çok dernek vakıf kuyu açıyor ama yetersiz, çocuk sayısı çok fazla. Kıtlık var, açlık var.
Peki Fulya, çocuk demişken senin arkandaki fotoğrafı da izleyicilerimiz görüyor.
Evet, bu fotoğraf.
Haberinde de kullanmıştın.
Evet, bu görüntü.
Bu çocuklar neyi almaya çalışıyor? Ne var burada? Neyin kavgası var?
Ya Semiha, ben zaten İstanbul'a yola çıkmadan önce biz Halil Kahraman'la beraber market alışverişi yaptık. Açık açık söyleyeyim, böyle hani bavulumuzda ne kadar malzeme sığdırabilirsek bisküviler aldık. Böyle onlu büyük büyük paketlerde. Hani yetebildiğimiz kadar çocuğa yüzlerini güldürelim. Hem bayramdır diye. Biz çünkü bayramı orada geçirdik. Ben kapıyı açtım çünkü kendime zaten öyle bir yapım da yok. Yani illa hiç...
Sen araçta mısın burada?
Orada araçta değilim, hayır, sokaktayım yine. Sokaktayım. Orada bir yurt açılmıştı. O yurdu çekerken kapıyı açtım, yani uzak kalamazsın. Çünkü beni çok uyardılar. Bak orada sıtma var, orada salgın hastalıklar var. Hatta bu bileklik de hala bileğimde, bunu eczaneden aldım. Sineklerden koruyordu sıtma, çünkü o kadar çok sinek var ki aşı oldum, sıtma hapı aldım gitmeden önce.
Aşı da oldunuz değil mi?
Hastalık var orada. Bu da hatta sineklerden koruyan bir bileklikmiş. Tüm önlemlerimizi alarak gittim.
Peki o salgın hastalığa da geliriz. Bu görüntüyü anlatsana biraz.
Hı hı.
Ne oldu sonra?
Bu görüntü sana hemen söyleyeyim. Yine poşetlerle, bisküvi poşetleriyle dışarı çıktım, çocuklara dağıtacağım. Bir bisküviyi daha açar açmaz hepsi elime saldırdı. Tırnaklarıyla hatta benim elimi çizdiler. O kadar ki saldırdı çocuklar. Yani buna bakar mısın? Bak elimden nasıl kapıyorlar. Birbirlerine ezdiler. İnanamazsın ya, inanamazsın böyle bir görüntüye. Ki biz daha ağırını gördük.
Peki sen bir şey söyleyeceğim. Bu sabah bana geldiğinde burada bir şey anlattın. Bir görüntüden bahsettin.
Evet, onu şimdi söyleyeceğim sana.
Onu paylaşır mısın? Çünkü ben öyle zannediyorum ki bu görüntü senin aklından evet hiç gitmeyecek.
O koklama görüntüsü mü? Evet. Yine bisküviler dağıtıyorum. Bir kek, çikolatalı bir kek böyle onlu pakette bir kızımıza verdim. Uzattım, verdim, hemen kaçtı. Hani öyle bir şey ki hani başkaları da görmesin, tek bir çocuk hani o kendisi yemek istiyor, hemen eve kaçtı, çadıra kaçtı.
Tek bir çocuk kaçıp gitti.
Kaçıverdi. Sonra geldi çöpüyle, dedi ki başka var mı demek istedi yani. Çöpü gösterdi bana. Bitti dedi, hani kalmadı falan. Çocuk yere attı. Diğerleri geldi, hemen o kağıdı aldı. Dakikalarca kokladılar. Açtı içine boş kağıt, çöp. O kekin kağıdını böyle dakikalarca kokladılar.
Kekin boş paketi.
Dakikalarca.
Siz kaç gün kaldınız Fulya?
Bir değil iki değil. 5 gün kaldık. Bu sabah geldik.
Peki nasıl bir yerde kaldınız? Sizin şartlarınız nasıldı?
Bizim şartlarımız şöyle, ilk gün Addis Ababa'da kaldık. Başkentte bu arada şöyle bir manzara var. Başkentte pek çok böyle oteller var. Başkentte kıtlığı, sefaleti tamam görüyorsun ama köylerde, kırsallardaki gibi değil.
Daha fena.
Daha yani kırsal daha fena, köyler daha, biz zaten köylere gittik. Addis Ababa'da, başkentte durum yani yine sefalet var dışarı çıktığın zaman.
Ne götürdünüz peki? Yardım malzemeleri neydi? Ne vardı çantada? Ne dağıttınız insanlara?
Ben genellikle gıda dağıttım. Daha çok hani çocuklar sevinsinde çikolata, şeker, tuzlu bisküviler dağıttım. Tabii biz oraya İHH İnsani Yardım Vakfı'yla gittik. Onu da söylemek isterim. Hakikaten gözlerimle gördüm. Pek çok insan hatta sosyal medyadan bana mesaj attı. Abla biz buraya nasıl yardım götürebiliriz? Veya abla bazı dernekler, vakıflar var, güvenilir mi? Diye çok soru geldi. Şimdi ben iki defa Arakan sınırına gittim. Son 2 ay içinde işte yeni de Afrika'dan geldim. Gözümle gördüm. Türkiye'den gelen yardımlar birebir oraya ulaşıyor. İHH İnsani Yardım Vakfı'nın emeği çok çok büyük bölgede. Afrika'da, Arakan'da, Bangladeş'te çok büyük. Umuda Koşanlar, Sadaka Taşı, Kızılay, TİKA, Afrika Dostları Derneği, yani pek çok vakıf ve derneğin orada emeği çok büyük. Su kuyuları açıyorlar. İşte kurban kestiler. Biz bu bayramda hem oradaki kardeşlerimizi ziyaret edelim diye ve orada Hristiyan kesim de var. Yani şu ayrım yok. Sadece Müslüman, Hristiyan böyle bir ayrım yok. Şimdi Etiyopya'da %40'ı Ortodoks Hristiyanı, %40'ı Müslüman. %10'luk kesimde kabilelerden oluşuyor. Pek çok vakıf dernek öyle sadece Müslümandır, Hristiyan böyle bir ayrım yok. Hepsi sefil. Hepsi sefalet içinde çünkü. Yani herkese yardımlar götürülüyor. Gözümle gördüm. Kurbanlar kesildi. Pek çok kurban kesildi. Etler dağıtıldı. O ete o hasretliği sana anlatamam. Saatlerce kuyrukta beklediler. Çünkü bir kurbanın kesimi uzun sürüyor biliyorsun orada.
Evet.
Onlarca kurban kesildi.
Salgın hastalık var mı Fulya?
Saatlerce beklediler. Var, sıtma var. Sıtma aşağı yüksek rakımlı yerlerde daha az görülüyor ama özellikle daha işte Somali'de, yine şeyde de var tabii ki, Etiyopya'nın kırsalında da var. Ama biz işte dediğim gibi tüm önlemlerimizi aldık ama bir sürü sinek var. Konduğu anda lapa, lapa.
Peki ne yiyor insanlar? Sadece.
Bir de onların eğer imkanı olan varsa ekmek, yufka ekmek ateşin üstünde yakıyorlar. Genellikle lapa yeniliyor. Yani o hiç imkan yok ki. Işık yok ya, elektrik yok.
Yani o zaman burada açlık sınırı diye bir şey yok. Aslında açlık var. Doğru mu?
Açlık var, açlık var ve ben Semiha biz otele döndük işte. O çok kötü manzarayı gördükten sonra sana yemin ediyorum yemek yiyemedim. Yiyemezsin. Dedim ki ülkeye döndüğüm zaman cennet öpeceğim ya, havaalanında yeri öpeceğim dedim. O kadar şükretmemiz gereken şey var ki, o kadar yani biz çok iyi durumdayız.
Bak burada anlatıyorsun işte milyonlarca insan yiyecek ekmeği, bir lokma ekmeği bulamıyor.
Cennet bir vatandayız. Evet, evet,
Dünyada üretilen gıdaların 1/3'ü çöpe gidiyor.
evet.
Hakikaten.
O kadar kötü ki Halil Kahraman'ın da emeği çok büyük. Bu arada onu anmak isterim sevgili arkadaşımı.
Peki.
Halil de çünkü biz kendimizi çok sorguladık orada Semiha. Haberde de bak ben bir yazı paylaştım. Acı duyabiliyorsan canlısın, başkasının acısını duyabiliyorsan insansın diye.
Evet.
Herkesin kendini sorgulaması lazım.
Peki.
İnsan olabilmemiz için yardım eli uzatmamız lazım.
Çok teşekkür ederim Fulya. Sürenin de sonuna geldik. Evet, dünyada açlığı bitirmek elbette mümkün diyelim o halde. Hani bitirme noktasında bir takım zorluklar vardır, yok değil. Ama açlığın önemli bir problem olduğunu kabul edip bütün dünyaca harekete geçmemiz halinde de ben bunun aşılamaz bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Evet, kesinlikle.
Buna inanmıyorum.
Kesinlikle herkese çok şey düşüyor.
Evet. Çok teşekkür ederim. Bülteni de noktalayalım ama saat başında ana haberle devam edeceğiz.